Şerefli obamın şerefsiz beyi Acar. Sana güzel havadislerim var. Dündar Bey kurtuldu. Geriye ne kaldı biliyor musun? Ha? İhanetin.
Bizde hainlik olmaz.
Kızın Günyeli her şeyi itiraf etti. Beraber ne işler çevirdiğinizi bir bir söyledi. Dündar Bey'in haberini, Ural'a nasıl yetiştirdiğini anlattı.
Yalan. Kızıma ne işkence yaptınız da bu yalana ortak ettiniz Aliyar Bey. Benim kızım böyle bir şey söylemez. Zalimsin Aliyar Bey. Zalimsin sen.
Acar, yarın gebereceksin. Kutluca.